Gizem Hanım, şimdi emniyet çalışıyor gördüğümüz kadarıyla. Pek çok olayın önüne geçiyor. Bayağı da başarılılar ama gelin görün ki 1 ila 5 yıl arasında bir ceza ile yargılanıyor bu insanlar anladığımız kadarıyla ve 1 ay 1,5 ay bile kalmadan, hatta tutuklanmadan bile serbest kalıyorlar. Acaba bu normal midir? Buna başka ceza verilemez mi böylesine düpedüz dolandırıcılığın artık ağ babası diyeyim hani böylesine bir olaya?
Canan Hanım, geçmiş olsun öncelikle. Bir de bu aslında nitelikli dolandırıcılık. Yani Türk Ceza Kanunu 157 değil 158'e göre uygulanması gereken bir suç. Çünkü 158 der ki eğer dolandırıcılık suçu bir bilişim sistemiyle, yani telefon bunlardan biri, bu şekilde işleniyorsa bu nitelikli dolandırıcılık olur. Hapis cezası da 2 yılla 7 yıl arasındadır ve bir de 5000 günlük adli para cezası uygulanır. Dolayısıyla biz buna nitelikli dolandırıcılık suçu diyoruz.
Peki mesela bu mesela gasp kapsamına girmez mi ya da örgütlü bir dolandırıcılık kapsamına alınamaz mı?
Ceza
Çünkü anladığımız kadarıyla yine bazı şeyleri şimdi konuşmuyoruz bir genelleme yapmamak için ama mesela benim anladığım kadarıyla daha bu işi yapanlar İstanbul dışında bir kasabada yoğunlaşmışlar. Birkaç grup var ve bunlar sürekli aynı işi yapıyorlar. Burada böyle bir organize suç kapsamına alınamaz mı? O zaman ne olur eğer böyle bir değerlendirme olursa, bir emsal karar oluşamaz mı acaba?
Emsal karar oluşabilir ancak şu anda bunu 158. madde açık yazmış. Örgütsel suç ayrı fakat bu bilişime giriyor. Telefon, internet bu şekilde işlendiği için, hatta buna bankacılık sistemleri de gene aynı madde içinde düzenleniyor. Biz buna nitelikli dolandırıcılık kapsamında değerlendiriyoruz. Örgütlü suç ayrı, terörizm suçları ayrı. Dolayısıyla bunu 158'de değerlendiriyor kanun.
Peki
Şimdi bu dolandırıcılığa maruz kalanlar ne yapmalı?
ne yapmalı?
Burada iki durum var. Suçüstü hali var mı yok mu? Yani telefon geldi, anında mağdur olan kişi daha para ödemeden 155'i arayarak polise ihbarda bulunabilir. Bu durumda polis doğrudan devreye giriyor. Ama dolandırıcılıktan süre geçmiş ve mağdur kalan, yani maruz kalan kişi parayı ödediyse artık bu savcılığa intikal etmesi gereken bir olay. Yani vatandaşın burada suçüstü hali olup olmamasına göre başvuracak merciyi belirlemesi gerekiyor. Peki sonra ne oluyor? Polisle savcı zaten birlikte çalışıyorlar. Bazı durumlarda polis savcılıktan talimat alıyor. Polisin zaten hem idari hem de adli görev var. İdari anlamda bakanlığa bağlı polis, adli anlamda da savcılıkla yürütüyorlar. Bir dönem kapkaç olayları vardı biliyorsunuz.
Peki.
Kapkaç olaylarında ceza arttırıldığı için artık çok seyreldi.
Evet.
Bilişim suçları
Gizem Hanım, ben tam bu noktada Yusuf Bey'e döneceğim. Çok teşekkür ederim. Şimdi